Evet arkadaşlar, bugün astronot olduk.
Ve uzaya çıkıyoruz.
Çünkü uzayda bir gezegenin yardımımıza ihtiyacı var Mine.
Gidip onları kurtaralım Green.
O zaman ateşle.
Woohoo!
Çok hızlı gidiyoruz Mine.
Farkındayım ama durduramıyorum.
Ya, bizim için çok sert bir iniş olacak bu.
Hazır mısın?
Hayır.
İniyoruz.
Hayır. Arkadaşlar sert bir iniş yaptık ama galiba gezegene vardık. Aa, Mine nerede? Mine neredesin? Mine.
Of, başım çatlıyor ya.
Aa. Ne oldu ya Mine?
Çok sert bir iniş yaptık Green.
Ya kusura bakma Mine, birazcık elimin ayarı bozuk ama.
Sen nasıl bir roket pilotusun ya?
Ya ben gayet iyi bir roket pilotuyum bir kere, tamam, bana bulaşma bugün.
<laughs> Roket pilotu ne demek bilmiyorum ama olsun.
Mine galiba bu gezegeni kurtarmamız gerekiyor.
<laughs> Vay, kocamanmış.
Bize ihtiyaçları var Mine. Bakar mısın şuraya? Uzay araçları falan uçuyor.
Evet, gezegenler falan var bak.
Çok tuhaf şeyler var. Hadi o zaman şu parkurdan başlayalım Mine. Hızlıca gidip gezegenlerini kurtaralım.
Tamam. Tamam, önden ben gideyim mi Green?
Tamam, önden sen git bu sefer, yolu sen bana göster bakalım.
He, hop.
Geldim arkandan.
<laughs> Hihi, ben yapabil Aa, yapabiliyorum.
Sakın düşme Mine.
Yapabiliyorum. Düşmeyeceğim. Ben düşmem ki.
Tebrik ederim.
Sen düşme asıl. Hop.
Çok zor bir parkur ama bunu nasıl yapıyorsun ben anlamadım ki.
Çok hızlı yaptım Green bak. <laughs> Geldim ben.
Allah tebrik ederim seni. Mine burada bir kapı var galiba. Gizli kapı.
Nerede? Ben görmedim.
Aa, açtım Mine, gel gel gel.
Aa.
Gezegenin içinden geçiyoruz baksana.
Vay. Aa, evet.
Küçük küçük bir küçük bir gezegenin içindeyiz şu an. Küçük bir gezegenin içindeyiz şu an.
Evet.
Mine çok dikkatli ol, bak yerde adını bilmediğim bir sıvı var. Sakın ona düşme. Yavaş yavaş ilerle şuradan.
Bence o ayçiçek ya.
<laughs> Ay çiçek ya.
Tamam gel. Gel.
O zaman şuradan biraz depolayalım ya.
Önce sen git.
Satarız.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Tamam tamam gel.
<laughs>
Buradan yavaş yavaş gidiyor, gidiyoruz. Peşimden gel. Sakın düşme.
Ay. Ay. Tamam düşmüyorum Green.
Gel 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 gel.
Green sakın yağlara düşme.
Mine portal var.
Vallahi kızarırsın ha çıtır çıtır.
Ee, kızarmış yağ olabilir belki.
Aa. Ay tövbe.
Burada bir portal gördüm Mine, galiba oraya gideceğiz.
Aa. Nasıl gideceğiz Green?
Galiba buralara zıplamamız gerekiyor. Aa baksana zıplayabiliyorum. Çok fazla zıplayabiliyorum. Uzayda olduğumuz için.
Wow, evet.
Gördün mü? Hadi gel peşimden.
Yer çekimi yok.
Yer çekimi yok ve şu an hızlı hızlı zıplayarak gidebiliriz karşıya.
Geldim.
Sakın düşme aşağıya bak.
Aa. Hı hı.
Gel bakalım.
Geldim.
Oo, portalımıza geldik Mine.
Süper. Vay.
Uzayda olduğumuz için burada ışınlanabiliyoruz. Evet, şöyle videoyu durduralım. Arkadaşlar duyduğuma göre bu tür videolar çok fazla emek gerektiriyormuş.
Aynen öyle.
O zaman videoyu izleyen arkadaşlarımız ne yapsınlar Mine?
Videoyu beğensinler, abone değillerse abone olsunlar.
Evet.
Bu kadar.
Videoyu da sonuna kadar izlesinler.
Hadi biz gidelim de videoyu izlemeye devam etsinler o zaman.
E, tamam.
Hadi ışınlanalım o zaman.
Hadi o zaman gel yanıma şöyle ışınlanalım Mine. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Mine ışınlanıyoruz.
Gidiyorum.
Mine ışınlanıyoruz.
Aa.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Aa Mine.
Wow!
Ha?
Nereden geldik öyle?
Hı?
Yukarıdaki portaldan düştük.
Nereye düştük? Evet.
Oo, çok yüksek.
İyi misin Green? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ben de iyiyim.
Bak hiçbir yerime bir şey olmadı ama çok korktum ya.
Ha. Ben de. Ha, etrafa baksana Green.
Mine burada değişik şeyler var. Aa, burada bir buton var.
Bakayım.
Hazır olduğunda bas, başla.
Bakayım. Ve başla. Ha.
Nasıl ya? Aa, burada silahlar var. Burada bir şeyler olacak Mine ya.
Ha.
Bu silahlardan alalım biraz.
Green bana versene, korkuyorum.
Bu silahlardan sana da vereceğim Mine. Şu mermilerini de hepsini alayım. Al bunları.
Hangisini alayım?
Al bunların hangisini istiyorsan onu kullanabilirsin.
Vaa. Vaa. Vaa, bakayım beyaz.
Şöyle mermi, mermilerini de attım sana. Bunları da ben alacağım.
Wow. <laughs>
Ay sıkma, çok korkunç Mine.
Sıkacağım. Vaa. Ben en çok bunu beğendim.
Tamam, ben de mermilerimi aldım.
Tamam.
Şimdi silahlarımı da yerleştirdim şöyle. Hazır mısın Mine?
Bakayım. Ben bunu aldım. Bu çok daha güzel.
Hangisi?
Bu.
Bu mu? Bu aynen uzaylı silah değil mi bu?
Evet, beyaz olan.
Ya Mine şu kafandaki ahtapot çok komik duruyor ya.
<laughs> O benim ahtapotum, tamam mı?
Her, her yerde bir süslü olman gerekiyor değil mi yani?
<laughs> Evet.
Bir de bana bakın arkadaşlar, böyle normal minegreen.
Sen, sen de hiç bereni çıkartmıyorsun. Yapıştı senin kafan artık.
<laughs> Beremi bu arada şeyde bile, oksijen tüpünde bile takıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
<laughs> Evet, ameliyatla aldıracağız o bereyi.
Neyse Mine hadi oyalanmayalım. Gezegeni kurtarmamız lazım daha. Şöyle hızlıca başlayalım görevimize, bakalım ne olacak.
<laughs>
Hazır mısın?
Hadi.
Basıyorum. Hatta sen bassana.
Bas. Yok, yok. Ben saklanacağım.
Tamam ben basıyorum.
Tamam.
Bir dakika Mine neredesin? Yanıma gelsin ama ya. Tek başıma bıraktın beni burada.
Yok, yok. Ben korkuyorum Green.
<laughs> Ya gel, gel buraya.
Bas bas.
Ya gel, korkaklığın lüzumu yok ya.
Yok, sen bas.
Tamam basıyorum ama gel yanıma bak.
Hadi bas, hadi bas.
Şimdi elimizde silahlar var, bana da yardımcı ol.
Tamam. Tamam, sana sıkmayacağım.
O zaman üç, iki, bir.
<laughs>
Ah ne oldu? Mine uzaylılar geldi.
Ay o ne öyle? O ne?
Mine uzaylıları vurmamız lazım.
Ay, ay çok çirkin bunlar. Çirkin, çok çirkin bunlar.
Sık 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 Mine sık.
Ay ay ay.
Çok mu çirkin? Ya Mine galiba bunlar uzaylılar istila etmiş burayı.
Ya uzay hapishanesine düşersek?
Hayır hayır bak, aa ölüyorlar, çabuk çabuk şunları da vuralım. Bir tane kaldı.
Hadi artık öl.
Aa o da öldü. Mine uzaylılar burayı terk etti artık.
<laughs> Harikayız.
Kazandık ya. Uzaylıların hepsinin işini bitirdik ya. Gezegeni kurtaracağız. Aa!
Green, bana bir şeyler oluyor.
Sana ne oluyor Mine? Etrafında bir şeyler çıkmış.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Çok tuhaf şeyler oluyor Mine. Ne oluyor?
Bilmiyorum Green.
Sana galiba bazı güçler geldi.
Ah, güç mü?
O güçlerle ne yapacaksın? Bizim buradan çıkmamız lazım. Aa! Bir dakika, buradan çıkışı nerede?
Kapıyı açmayı deneyeceğim.
Burası.
Burada. Bak ama kilitli.
Evet. Evet, güçlerinle denesene Mine. Şu kapıyı bakalım kırabilecek misin?
Deneyeyim.
Aa, ellerine. Ne yapıyorsun Mine? Büyü mü yapıyorsun?
Evet.
Galiba.
Açıl susam, açıl.
Mine ne yaptın? Kapıyı açtın.
Kapıyı açtım.
Mine özel...
Güçlerimle kapıyı açtım.
Evet, özel güçleri çok işe yaradı. Hadi gidelim buradan ya, hızlı olalım. Aa, eski haline döndüm Mine.
Hadi gidelim. Hadi gidelim Green.
Hadi gidelim ya. Burada ne çıktı karşımıza? Aa.
O, o bak bak burada bir şeyler var.
Bir oda var burada. Gelsene buraya.
Oh, Green burada da var bak. Green.
Ne oluyor?
Gel gel. <laughs> Kandırdım.
Ya burada hiçbir şey yokmuş Mine ya. Yürü git ya. <laughs> Bak burada odada bir şeyler var.
<laughs>
Ne yazıyor burada?
Of, hep seni kandırıyorum. Çer çöp yazıyor.
Burada da değerli eşyalar yazıyor.
Orada. Hah, değerli ben.
Aa, buraya değerli bir şeyler mi koymamız gerekiyor acaba?
Ben. Ben kendimi koydum. Ben kendimi koydum.
Evet.
Değerliyim ya.
Evet Mine, sen çok değerlisin. Tamam gel. <laughs> Hangisini istiyorsun?
Vay.
Mavi mi kırmızı mı?
Hmm, kırmızı.
Tamam, ben de mavi aldım o zaman. Galiba Mine burada yapmamız gereken bazı görevler var. Kılıcı alamadın mı?
Nasıl alıyor?
<laughs>
Ha, <laughs>
Galiba burada yapmamız gereken bazı görevler var.
bu kırmızı şey ne Green? Halı mı?
Aa, çözemedim vallahi ya, ama buradaki sandıkta da bak bazı meşaleler var. Bunları da alsana. Al bunları da sana atıyorum.
Evet.
Etrafımızı aydınlatırız, tamam mı?
Teşekkürler.
Burada galiba bazı değerli eşyalar atacağız buraya. Çünkü burada huniler var. Burada da çer, çer çöp diyor. Çöpler atacağız. Hatta şurada ben bence silahlarını atma.
Silahlarımı atayım mı?
Gerekebilir çünkü ileride tekrar uzaylı falan çıkabilir karşımıza.
Tamam. Aa, neredesin?
Bak burada değerli şeyler var.
<laughs>
Galiba bunları toplayıp atacağız Mine.
Evet evet bunları bunları ben buldum.
Tamam, bunları sırayla o zaman alalım.
Nereye atıyoruz?
Hepsini toplayalım. Gittiğimiz yerlere de meşale koyalım. Unutmayalım, tamam mı? Burası galiba büyük bir labirente benziyor.
Mantıklı.
Şöyle burada bak çöp var. Onu alsana yerden. Tamam gel, buradaki çöpleri toplayacağız daha. Şunları da toplayalım bakalım. Şimdi de bunu toplayalım. Bunların hepsini toplayalım Mine. Hızlı ol, hızlı ol.
Hı, tamam.
Hadi bana yardımcı ol. Onu da sen al.
He. <laughs>
Heh, tamam kırdın mı Mine? Tamam hadi gidelim buradan. Bak çabuk, buradan dumanlar falan çıkıyor ya.
Kırdım.
Boğulacağız.
Hadi hadi gidelim.
Gel koş koş diğer çöpleri toplayalım. Burada da bir tane kalmış. Bunu da aldım.
Evet.
Buraya da gidelim.
Hı hı.
Bazı hazineler var. Bunları da alalım.
Vay. Ne yapacağız şimdi?
Galiba bu çöpleri atacağız buraya. Çer çöp. Bunlar çöp, kağıt falan var. Altınları da buraya atacağız.
Çöp.
Bu altını da buraya atacağız.
Bakalım.
Burada da kağıtlar var.
Bunu buraya, bunu.
Burada birkaç tane daha çöp var galiba. Bunları da toplayacağım hemen hızlıca. Şunları da alalım. Buraya meşale koyalım. Buraya geldik çünkü.
Tamam Green.
Hızlı hızlı.
Hızlı yapıyorum ben.
Ya gezegenlerini terk edip gitmişler.
Buraya.
Çöplerini biz topluyoruz. Yine böyle bir şey olabilir mi?
Çay. <laughs> Evet Green. <laughs> Buraya, buraya.
Ne yapıyorsun?
Ben değerli eşyaları atıyorum.
İyi. Kesin cebine de birkaç tane atıyorsun ama neyse.
<laughs> Nereden bildin?
<laughs> Allah ben bilirim. Bak buradan attıklarımız gidiyor zaten. Baksana hemen topluyor. Neyse.
Evet, ben attım Green.
Emine tüm çöplerin hepsini topladık. Hazineleri de topladık. Hepsini yerine koyduk. Hiçbir şey olmadı ya. Hiçbir şey açılmadı.
Şimdi ne yapacağız?
Ah.
Aa, aa Green bak bir şey buldum.
Ne yaptın Mine? Burada kapı varmış.
Evet, kapı varmış.
Atlayalım mı?
Aa, atlayalım hadi.
Atladım ben, gel gel.
Geleyim mi?
Gel. Aa.
Selam. <laughs> Aa, ne?
Mine. Mine. Mine galiba gene tuzağa düştük ya.
Green. Green ben gelmiyorum, sen git.
Ama tek başıma gidemem ki ben. Bana yardımcı olman lazım.
<laughs>
Hadi gidelim bak, lazerleri falan geçeceğiz daha.
Vah. Sıkayım. Tamam.
Zıpla.
Ay çok korkunç.
Gel yavaş yavaş geçelim.
<laughs> Geliyorum.
Aa, iyi akıl ettin Mine ya. <laughs> Meşale.
Evet, çok karanlıktı.
Meşale koy. Ben de diyorum ki karanlıkta nasıl gideceğiz ya?
Ay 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 ay.
Nereye gittin?
Geldim ben. Geçtim.
Mine yanlış tarafa gittin.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten tabii yanlış tarafa gittin Mine ya.
<laughs> Of. <laughs> Green.
Ya gel buraya gel ya, Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Of çok şapşalım.
Çıkış bu tarafta.
Ay tekrar tekrar dikkatli dikkatli gelmem gerekiyor.
Çok dikkat et bak, burada iki tane kaldı zaten.
Ay.
Gel hızlıca zıpla bakalım.
Geliyorum.
Vallahi tebrik ederim Mine seni ya.
Geldim.
Burada ne oluyor?
Bu.
Bakar mısın şuraya?
Bu. Bu ne?
Burada yine farklı bir görev var Mine.
Çok karma karışık bu.
Neredesin? Aa, buraya mı geçtin ya? Burada ne var? Aa, Mine kabloları birleştireceğiz.
Buradayım. Hani kablo?
Burada kablolar var.
Aa, burada. Nasıl yapıyoruz?
Bunları birleştirmemiz gerekiyor. Bak ben sana göstereyim mi? Burada bazı kablo birleştirme aygıtları var.
Göster.
Arkadaşlar kablo birleştirme oyunu bana bir yerden tanıdık geliyor ama sanki. Sanki Among Us'ta da böyle bir şey vardı ama neyse şöyle bir kabloları birleştirelim.
Ne? Among Us mı dedin sen?
Aa, Mine! <laughs> Ne oldu?
<laughs> Ben...
Mine Among Us karakterine dönüşmüşsün.
Ben imposter oldum.
<laughs> Mine uzaklaş benden, uzaklaş. Gelme buraya sakın bak. Bak.
Seni yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Elimde de bıçak var bak. Kırt kırt kırt.
Elinde hiçbir şey yok şu an. Ellerin yok Mine senin. Among Us karakteri olmuşsun bildiğin.
Aa doğru.
Ya tipe bak ya Allah'ım yarabbim. Ya Mine git taklit yapma, git kendine dönüş gel ya şurada.
<laughs>
Çık şuradan, gözüm görmesin. <laughs>
Hmm, of ya.
Arkadaşlar Among Us dedik hemen gitmiş Mine Among Us karakterine dönüşmüş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle kabloları birleştiriyorum ben. <laughs> Ne oldu?
Beni beğenmedin Green.
Beğenmedim tabii. Hep bir şey söylüyorum hemen ona dönüşüyorsun. Bir şey oluyorsun ya.
<laughs>
Kabloları nasıl birleştirdiğimi görüyor musun? Şunu da şöyle birleştirelim.
Green baksana bir. Green.
Ne oldu? Aa Allah, ne oluyor?
Bak.
Mine, <laughs> Mine demek ki demek ki uzaylılara dönüşmüşsün.
<laughs>
Tipe bak. <laughs> Yürü git buradan ya bak. Al, git kendine dönüş bak, beni korkutup duruyorsun. Git şuradan ya. Kafaya bak. Ya uzaklaş benden. Uzaklaş benden. Git buradan. Allah'ım ya Rabbim ya.
Green.
Şurada kabloları birleştirmeye çalışıyorum beni. Yapmadığın şey kalmadı ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu neymiş ya? Şu kabloları birleştirelim de yeter artık, görevimiz bitsin ya.
Wow wow.
Son, şu son kabloyu da birleştirelim arkadaşlar. Tamamdır. Bitti. E ne oldu şimdi gene? Ne neredesin?
Aa!
Bak yine bana bir şeyler oluyor Green.
Ya görevi ben yaptım, gene sana bir particle marticle bir şey geldi ya. Bana hiçbir şey gelmedi. Senin gene sihirli güçlerin var Mine.
<laughs> Burası beni seviyor.
O zaman ne yapacağını biliyorsun galiba. Burada gene çıkış var. Burayı kırabilir misin?
Kapıyı açacağım. Hı hı.
O zaman odaklan bakalım.
Bekle şimdi. Odaklan.
Aa, gene bir şeyler yapıyor Mine arkadaşlar gene.
Odaklan. Hokus pokus. Kapı açılsın.
Aa, Mine tekrardan açtın kapıyı ya. Vallahi helal olsun Mine ya. Vallahi tüm görevleri ben yapıyorum ama sihirli güçler hepsi sana geliyor.
<laughs> Bu da benim görevim olsun Green.
Tamam.
Kapı açma görevi.
Doğru doğru. Her şeyi de ben yapmayayım değil mi? Doğru. Hadi gidelim şuradan da şu gezegeni kurtaralım artık ya.
Evet hadi gidelim. Ne oldu Green?
Sen niye orada duruyorsun ya? Gelsene yanıma.
<laughs>
<laughs> Aa Mine, Mine şuraya bak.
Geldim Green. <laughs> Aa, bir roket.
Uzay muhafızları.
Ve bir muhafız.
Mine silahların duruyor mu?
<gasps> Aa, aa, ben, ben merhaba diyecektim ona. Silah mı sıkacağız?
Mine onlar çok tehlikeli gözüküyorlar bence. Bizi görmüyorlar ama.
Bence bir önce merhaba diyelim.
Merhaba.
Olmaz mı Green?
Merhaba demeyelim ya Mine bence.
Diyelim bence.
Ama çok tehlikeli duruyorlar.
Ama neden görünüşüne göre yargılıyorsun ki Green?
Tamam git bakayım merhaba desen onlara. Ben uzaktan izleyeceğim ama.
Merhaba uzay muhafızı.
<laughs> Merhaba. <laughs>
What? Merhaba. Aa, ne oluyor?
Aa, hepsini vuracağım onların. Ne oldu?
Green ne yaptın?
Onları vurmam gerekiyordu Mine. Onlar bu gezegeni işgal etmişler. Baksana bizim uzay gemimizi bile işgal etmişler.
Aa, öyle mi?
Evet, huzur içinde uyusunlar.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
<laughs>
Al. Al. Ay ay.
Neyse Mine, galiba buradaki görevimiz sona erdi.
Ay.
Aa, tekrar kalktılar, tekrar kalktılar. Vur onları, vur.
Ben vurdum.
Mine, buradaki görevimiz bitti.
Git git git. Korkunç.
Arkadaşlar buradaki görevimiz artık sona erdi. Bu gezegeni terk ediyoruz.
Oley.
<laughs> Ne oldu Mine?
Aa, Green. Green.
Ne oluyor?
Ben kafanın içini görebiliyorum.
Nasıl?
Bomboşmuş.
Ya nasıl ya? Ben de senin kafanın içine, ben de senin kafanın içine bakacağım.
<laughs> Bak.
Gel buraya.
Bak.
Bakamıyorum, senin kafan çok küçük. <laughs> Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Çünkü hayır çünkü Green çünkü kafama bakamıyorsun. Çünkü kafam dop dolu. Beyninle beyin de dolu.
Anladım Mine. Arkadaşlar bu arada şu Mine'nin kafasındaki ahtapot çok tatlı durmuyor mu ya?
Hı hı.
<laughs> Bunun için
Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorum atmayı ve kalp bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.
evet, tekrardan uzay gemisindeyiz Mine.
Evet, evimize gidelim artık. Evimi özledim.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı peki?
Şarkı söyleyeceğim.
Ee, tamam.
<laughs>